Evet sevgili dostlar, saatlerimiz üç sıfır yedi gösteriyor. İddaacının sesinden herkese merhabalar. Öncelikle şu sesle ilgili sesin az geliyor hocam diyenler. Arkadaşlar kulaklıktan yayın yaptığımda, şu an kulaklıkla yayın yapıyorum. Bir de saat gece üç. Çok fazla bağırmam mümkün olmuyor. Mümkünse siz kulaklıktan dinleyin veya bilgisayardan açıyorsanız sesi yükseltin. Bazı telefonlarda galiba bu sorun yaşanıyor. Her kullanıcıdan böyle şikayet almıyorum. Bugün sizle paylaştığım kuponumuz Young Lions Hougang United deplasman bir buçuk üstlük başarılı bir şekilde geldi. Kópavogur Grindavík karşılıklı gol varı geldi iki bir ile. Ev bir buçuk üstünü de söylemiştim müsabakada. Trottur Vogar Fylkir Reykjavik mücadelesinde deplasman ekibini kazanacağını söylemiştik. Maçın oranı yükselmişti arkadaşlar. Oranın yükselmesine rağmen kazanmasını bildi Fylkir Reykjavik iki yirmi bir oranı vardı. Kuponumuz başarılı bir şekilde tuttu. Bülten değerlendirmemiz bence çok iyi geçti. Union Santa Fe Nacional hem korneri hem bir buçuk üstünü maç önünde söylemiştim. Şu an bir iki maçın son dakikaları oynanıyor. Ee, Mineiro maçına bulaşma diyeceğim demiştim arkadaşlar. Ituano Cruzeiro'da Cruzeiro'ya yüklenme vardı. Beraberlik beklentisi ben sıfır sıfır bekliyordum. Maç bir bir bitti. Chapecoense Londrina mücadelesinde de korner beklentimiz vardı. Bir ona bakalım arkadaşlar. Bakmadım. üç elli orandan deplasman ekibi kazandı maçı. Bu Grêmio maçında Londrina bu ışığı verdi aslında. dörde altı arkadaşlar. on kornerle bitmiş müsabakada. Bu da başarılı. İzlanda Ligi'nde dün oldukça fazla şike yaptıklarını, bugün gol bahislerini en azından rahat bırakacaklarını düşünüyordum. İzlanda birinci Ligi'ndeki dört maçta arkadaşlar iki buçuk üstte sonuçlandı. Shamrock Rovers Hibernian'ın bir buçuk üstünde bir olacağını ama oran olmadığını, Lech Poznan Karabağ'ın korner maçı olacağını, ki bu maçın kornerine bakacağım arkadaşlar. İlk yarı oldukça yüksek bir korner sayısı vardı. İkinci yarı fazla korner olmamış sanırım. dokuz kornerle bitti. Yine biz sekiz dokuz korner oynuyoruz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde geldi. Balkan Zalgiris Vilnius'te beraberlik beklentim vardı. Deplasman ekibi her ne kadar önde de gözükse berabere bitti. bir bir. T N S Linfield arkadaşlar iki üç gol. Karşılıklı gol var beklentim vardı. Bu gerçekleşmedi ama oran yüksekti. Yani yüksek oran kovaladık orada da. Ludogorets'in kazanacağını söyledik. Oran yok dedik. Malmö Vikingur R K V iki buçuk üstü korner dedik. on iki kornerle bitti. Halmstad Jönköpings'e ev bir buçuk üst. Ve korner dedik arkadaşlar. Kornerine bakayım. sekizi bulduysa bizim için yeterli. sekiz. Orgright maçından yine korner dedik arkadaşlar. Bir de penaltı kaçırdı deplasman ekibi. Bu İsveç alt ligine ben söylüyorum. Korner İsveç, İsveç alt ligi. Bu da on üç kornerle bitti arkadaşlar. Oynayabilenler alıyor. Gzira Atletic Club de Escaldes alt biter dedik. bir bir bitti. Yani çoğu maçı yakaladık arkadaşlar. Yani birçoğu seken maç var mı? Pyunik Kulaş alt dedik. sıfır sıfır bitti. Korneri de geldi arkadaşlar. on üç kornerle bitti.
Yanıldığım bir yorumum yok arkadaşlar bugün. Varsa siz bana söyleyin. Bir de şu kuponu oyna bakayım, göster bakayım kardeş yazan var. Arkadaşım ben elli bin sefer dedim ki maçın da korneri dokuzda bitti bu arada. elli bin sefer dedim ki ben Haziran ayının sonunda zaten kasa çalıştığım arkadaşların tutan kuponlarını gösterdim. Kasa çalıştığımız zaman e, tutan kuponları paylaşıyoruz. Kazandı yazıyor, kuponun oynanma saati yazıyor. Arkadaşlar benim kendimin iddiaya ayıracak bir beş bin lirası, on bin lirası yok. Ben düğün yapacağım, düğün yapıyorum. iki ay kaldı düğünüme. Benim öyle bir meblağ ayırma lüksüm yok iddiaya. Bunu inkar etmiyorum. Ben bu kuponlara basıyorum, oynuyorum diye bir şey söylemedim. Ben burada kuponlarımı kaydediyorum. Kayıtlı kuponlardan maçlarımı yorumluyorum. Faydalanmak isteyenler faydalanacağım meblağ şekliyle. İsterse oynuyor, istemezse oynamıyor. Kimsenin kafasına silah dayamıyorum. Bunu da ücretsiz, gönüllü bir şekilde yapıyorum. Duyuyor musun bana kardeş yazan vatandaş? Bunu daha önce videomda elli sefer söyledim ama anlatamadım galiba. Böyle bir iddiam zaten yok benim arkadaşlar. Şimdi yarının bültenini değerlendirmeden önce şu gecedeki maçları da tekrar bir söyleyeyim arkadaşlar. Yine Libertad Paranaense maçında Paranaense kapanacak. Bana göre kontra kovalayacak. Korner olur bu sefer bu maçta. Korner çıkar gibime geliyor. Boca Juniors Corinthians'tan da korner bekliyorum maçı. Arjantin'de daha böyle sıkmadan kornerin gelmesini bekliyorum. Internacional Colo Colo'da da aynı şekilde yine korner beklentim arkadaşlar. üç maçta da korner beklentim var. İlaveten Colo Colo'nun da gol bulacağını düşünüyorum Internacional'in karşısında. Japonya Ligi'ne hiç bulaşmayacağım yarın. Japonya ve Kore Ligi'nde hiçbir şekilde bülten de yorumlamayacağım. Çünkü e, burada arkadaşlar çoğu maçta manipülasyon beklentim var. Ben direkt kuponuma geçeyim. Daha doğrusu yorumlarıma geçeyim. beş yorumum var arkadaşlar benim. Slovan Bratislava Dinamo Batum mücadelesi var. Burada maç temposunu, ritmini bulduğu şu anda ligde devam ediyor Dinamo Batum'da. Son Dinamo Tiflis mücadelesinde karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünü söylemiştik. O yönde güzel bir mücadeleye imza atmışlardı ve gelmişti yorumumuz. Ben Slovan Bratislava'nın defansı zaten otuz beş yaşında futbolcu oynuyor. İsmi aklıma gelmiyor şu anda. En son değerlendirmemde de yer vermiştim. Yeni bir yapılanma içerisinde gitmesine gerekiyor kulübün. Vladimir Weiss haricinde önemli bir futbolcusu yok. İki takım arasında çok fazla güç farkı olduğuna inanmıyorum. Oranların bu şekilde açılmasını da yadırgadım. Ben Dinamo Batum'un yarın bir golünün oranının çok değerli olduğunu düşündüğüm için vereceğim bir otuz sekizden. Yine aynı şekilde Bodo Glimt Klaksvik mücadelesi var. İki takım arasında ciddi anlamda sıklet farkı var. Lig farkı var. Biri Faroe Adaları takımı, diğeri Norveç takımı. Ama Bodo Glimt sezon başından beri bize ne veriyor? Ne gösteriyor? Hani kalesini gole kapatabiliyor mu? Ne kadar başarılı? Geçen seneki Bodo Glimt mi? Bence değil. Ve kendi futbolcuları da Ola Solbakken sanırım.
Transferle konuşulan futbolcular var. Oyuncuların birçoğunun kafası sahada değil açıkçası Bodo Glimt'te. Salernitana'ya gönderdiler diye biliyorum. Salernitana ile oyuncu mukavele imzaladı diye biliyorum. Bu da etkileyecektir takımdaki havayı bence. Klaksvik kendi liginde on beş galibiyet bir beraberlik ilerliyor arkadaşlar. Beraberliği de Vikingur Gota deplasmanı sıfır sıfır diye biliyorum. Çok fazla gol yiyen de bir ekip değil. Yarın için Bodo Glimt'te çok fazla yüklenme olacaktır. Ben sürpriz bekliyorum. Ters bahis kovalayacağım arkadaşlar. Bakarsınız altı sıfır biter. Gelip küfür etmeyin. Ben Klaksvik'ten ters bahis kovalayacağım. Yani bir golünü alacağım iki on beş oranla. Litvanya Alt Ligi'nde Atmosfer Neptunas Klaipėda maçı var. Neptunas Klaipėda'yı da biz takip ediyoruz. Son Babrungas mücadelesinde karşılıklı gol var kovalamıştık. Ama direkten dönen top neticesinde karşılıklı gol varımız gelmemişti arkadaşlar. Deplasman ekibi direğe takılmıştı. Bugün artan form durumuyla ve arkadaşlar özellikle son dört beş maçı Neptunas ne derler? Ee, domine ediyor. Domine ediyor ve atmosferin de iç sahada bu ligde galibiyeti bulunmadığını söyleyebilirim. Ben deplasman ekibini kazanmasını bekliyorum. bir sıfır da olsa zorlansa da birden ikide de çekilse maç. Ben bu ligde şikesiz bir ligdir arkadaşlar. birden ikiye de çekilse bu maçı deplasman ekibini kazanacağını düşünüyorum. O, o şekliyle de olsa bir iki biter diye düşünüyorum maç. bir kırk iki oranı var. Yarın bu oran düşecektir. Finlandiya alt liglerinden Mikkeli Pargas mücadelesi var. Bu maçta da iki buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar. Jaro Pepo Lapen mücadelesinde deplasman ekibinin gol bulacağını düşünüyorum Jaro'ya karşı. Burada İrfan Sadık diye bir futbolcu var. Yorumcu değer vermiş. İrfan Sadık'ın gollerinin birçoğu bugün duran toplardan arkadaşlar. Baktığımızda penaltılardan ama yarın sıkıntılı Jaro karşısında, defans karşısında gol bulacağını düşünüyorum. Pepo Lapen'e güvenmeyenler iki buçuk üstü de olabilir mücadeleye. beş maç yorumum bu şekilde arkadaşlar. Kuponlaştırma kısmını yarın oranlara göre topluluk kısmında paylaşacağım. Ee, takdir sizin. Ben burada beğeni ve aboneliklere bakıyorum. Yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. sekiz yüz abonede çakılı kaldık yani. Diğer maçlara da bulaşmayacağım açıkçası. Var görüyorum ama bulaşmayacağım bu maçlara da. Gece maçları bir dursun. Onları da ayrıyeten değerlendirirsem, kuponlaştırır sizlerle paylaşırım. beş yorumumu tekrar göstereyim. Dinamo Batum'un golü, Klaksvik'in golü, Neptunas galibiyeti, Mikkeli Pargas iki buçuk üstü, Jaro Pepo Lapen deplasmanın golü diyeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlarım.